Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte şey yapıyoruz. Mikrofon ayarlarını şey yapıyoruz. O B S mikrofon ayarlarını göstereceğim size. Yani mikrofon ayarları nasıl yapılır? İlk önce buraya basıyorsunuz. Filtreler diyorsunuz. Kazanca gelip kazancı on beş virgül elli D B yapıyorsunuz. Bu bir. Gürültü filtresi iki yapmanız lazım. Gürültü filtresinden iki tane eklemeniz lazım. Bir de gürültü bastırmadan iki tane eklemeniz lazım. Gürültü, gürültü filtresi birinci olanı da on dört virgül sıfır sıfır D B, eşik başlangıcını da eksi yani yirmi bir virgül sıfır sıfır D B yapmanız lazım. Bunlar böyle kalacak. Bunları ellemeyeceksiniz. Bu on beş virgül elli D B. Burası on sekiz virgül sıfır D B. Burası on virgül sıfır sıfır D B. Burada on dört virgül sıfır sıfır D B. Burada yirmi bir virgül sıfır sıfır D B. Sınırlayıcıya geliyoruz. Eşik on virgül on D B. Bırakma süresi de yüz seksen yedi M S. Hem gürültü bastırmada bir işimiz yok herhalde. Kapatıyoruz. Ondan sonra zaten e, başka ayarlara bir gelelim. Ayarlara girin arkadaşlar. Ses deyin. Buradan masaüstü sesiniz neyse, yani kulaklığınızın adı neyse onu seçin. Benimkisi kulaklık işitme bölümü Plantronics C üç yüz yirmi B M. Şimdi benim mikrofonum da kulaklık mikrofon bölümü Planet, Pla, Plantronics, Plantronics C üç yüz yirmi M. Ondan sonra burada işimiz bitti. Yani bunları seçince çıkıyoruz. Ondan sonra da mikrofon ayarlarımız tamamdır arkadaşlar. Bu kadar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.